Evet arkadaşlar, Vites TV'den selamlar. Göztepe Fenerbahçe maçının iddaa tüyoları ya da iddaa kuponu ile birlikteyiz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar Vites TV'ye. Biliyorsunuz her zaman kuponlarımız kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. Fenerbahçe'nin oranı 1.55. Göztepe'nin oranı arkadaşlar 5. Beraberlik 3.72. Bunlardan ben Göztepe'nin gol atacağına inanıyorum arkadaşlar. 2.5 üstün oranı çok güzel. 1.80 ama biz yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar 3.5 gol üstüne oynayacağız. 3.09 oranı var arkadaşlar. Gayet güzel. Güzel bir kupon yapılabilir arkadaşlar. Karşılıklı gol var. Bahsi de oynanabilir. Ama ben oynamayacağım onu. Göztepe'den gol bekliyorum. Belki sürpriz olabilir arkadaşlar ama 3.5 gol üstü olacaktır. En azından 4 gol bekliyorum arkadaşlar. Vites TV'den ayrılmayın.